Değerli izleyenler, Şehirden Haberler programı sizleri sektörün öncü isimleriyle buluşturmaya kaldığı yerden devam ediyor. Sizlere bugün Malatya'dan sesleniyoruz. Yanımızda Mert Bey var. Mert Bey hukuk sektöründe faaliyetlerini gösteriyor. Mert Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Mert Bey, burada vermiş olduğumuz hizmetlerden tabii ki de söz edeceğiz. Ama öncesinde sizleri biraz tanıyalım.
İsmim Mert Zeynal Topçu, Malatyalıyım. Malatya'da aktif olarak avukatlık mesleğini icra etmekteyim.
Peki Mert Bey, ne zamandır bu sektörün içerisindeyiz?
Yaklaşık 3 yıldır.
3 yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Peki firmamız ne zamandır açık?
Ofisimizi yaklaşık 4 ay önce açtık.
Aslında çiçeği burnunda bir işletmesiniz baktığımız zaman. Peki bu sektöre atılım nasıl gerçekleşti?
Yani zaten öncesinden beri aklımızda olan bir meslekti. Bu mesleği icra etmeyi çok istiyordum. Gerekli sınavlara girdik, üniversiteyi okuduk. Ondan sonra bir risk alarak kendi ofisimizi açtık. Bu şekilde şu an çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki Mert Bey, burada verdiğimiz hizmetler nelerdir?
Burada öncelikle avukatlık ve danışmanlık hizmeti veriyoruz. Genellikle uğraştığımız alanlar ceza davaları, icra hukuku, aile hukuku ve tazminat hukuku üzerine çalışıyoruz.
Peki Mert Bey, sektörünüzde dikkat etmemiz gereken unsurlar nelerdir?
Meslekte müvekkille güven çok önemlidir. Güvenin haricinde şeffaflık bizim için en önemli olan kriterlerden bir tanesidir. Bunun haricinde bu meslekte tembellik ve ihmalkarlığa yer yoktur.
Peki Mert Bey, merak ettiğim bir soru var aslında. Bu işletmeyi açarken illaki belli başlı hedeflerimiz vardı, genç bir girişimcisiniz ayrıyeten. Bu işletmeyi açarkenki hedeflerimiz nelerdi? Bu hedeflere ulaşabildik mi?
Bu hedeflerin bazılarına ulaştım. Bazılarına ulaşmak için hala çalışıyorum. Ulaştığım zaman da kendime yeni bir hedefler koymayı düşünüyorum yani.
Peki Mert Bey, vermiş olduğunuz hizmeti seyircilerimizin daha yakından takip edebilmesi için Instagram veya sosyal medya hesabınızı bizlerle paylaşır mısınız?
Tabii ki Instagram hesabım Mert Zeynal Topçu isminde.
Sizlere bu kullanıcı ismiyle ulaşım sağlayabilirler. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Son olarak seyircilerimize eklemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Yani şöyle söyleyeyim. Adalet mülkün, savunmada adaletin temelidir.
Çok teşekkür ederiz Mert Bey. Bizler röportajımızın sonuna geldik. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Hoşça kalın.